Merhaba Emel.
Merhaba Zeki, nasılsın?
Teşekkürler. Çok böyle hiç bu kadar sakin bir merhaba Zeki duymamıştım Emel'den.
Evet,
Neredesin? Ne yapıyorsun?
ben şu anda Boston'dan bildiriyorum sizlere.
Ha, bizim Boston.
Ha, bizim Boston. Ha, Boston'un Boston'u. Ha.
Boston'ın Boston'u. <laughs> Amerikanya.
Amerikanya böyle bir ziyarete geldim. Biraz ani oldu ama güzel oldu işte, kardeşim, babam falan da burada.
Hı hı.
Öyle bir geleyim dedim. Biraz kalacağım. Şu anda şeyim, nasıl söyleyeyim, şirazem kaydı. <laughs> Cörtlek oldum.
Ha,
<laughs>
Cörtlek,
Sabah 4.30-5 kalkıyorum.
cin gibi kalkıyorsun.
E tabii çünkü orada saati Türkiye'de 11.30, öğlen 12 olmuş oluyor ki ben zaten Türkiye'de de çok erken kalkıyorum. Hani bu kadar erken 5 değil ama 7.30-8'de ayaktayım. Ama tabii bu şirazem gerçekten kaydı. İşte çok heyecanlıydım dün böyle ha falan işte heyecandan. Ama bugün böyle gözümün teki kapalı görebiliyor musun beni <laughs> orada?
Görüyorum, görüyorum. Hani gözünün birini görüyorum. Sende iki göz vardı değil mi?
Ha, iki gözüm. <laughs> O yüzden biraz yoruldum. Şeyim yani bu sebepten dolayı yorgunum.
Anladım. Anladım, anladım.
Ama bu bizim çekim yapmamıza asla engel değil.
Vazgeçmem diyorsun yani.
Hayır, vazgeçmem, dağları aşarım, tepeleri aşarım. Ama sen de keza öyle. Sen de koşarsın dere tepe. <laughs> Ama bizi durdurmaz yani inşallah.
Nefes nefese gelirim.
Ha evet, aynen öyle.
<laughs> Peki.
Aynen öyle. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin?
Oraya hoş geldin. İyiyim, iyiyim ben de.
Teşekkürler.
Normal, standart çalışmaca. Buralar sıcak biraz. Orası nasıl bilmiyorum. Bugün 31 dereceydi Ankara.
Burası ilk geldiğim gün acayip derecede nemli. Bir yağmur yağıyordu, bir çok, çok sıcaktı. Bugün 26 derece falan, siz Türklerin derecesine göre 26 derece.
Ha, doğru.
Bu
Fahrenheit olunca ne 85 falan mı kaç oluyor?
evet, o 83.
Ya attım tuttu.
83. Valla valla çok güzeldi.
<laughs>
83 ve çok güzel bir esinti var ama güneş de var. Ama güzel bir hava yani, dayanılabilir bir hava, öyle söyleyeyim.
Hmm, dayanılabilir. İyi iyi güzel.
Evet.
Çok iyi. Çok iyi. Yolculuğun da iyi geçmiştir umarım.
Yolculuğum iyi geçti. Yani uçak kalabalıktı. Hani hafta iç.
<laughs> Hadi ya.
<laughs> Vallahi kalabalıktı.
Şey koridora da şey atmışlar.
Dolmuş gibi.
Battaniye atmışlar. İnsanlar koridorda da yatıyordu falan.
Ha yok, o kadar değil. O Hindistan uçağı oluyor genelde. <laughs> Hindistan, Pakistan.
Ben öğrenciyken Ankara'da okurken Eskişehir memleket Cuma akşamları 9 9'da mıydı? Ve akşam İzmir Ekspresi vardı. Tabii param olmadığı için öğrenci ben normal numarasız bilet alıyorum.
E.
Kompartmanlar var. Böyle 4-4-8 kişilik gibi küçük odacıklar gibi diyelim ki.
Hı hı.
Yer bulursan hemen böyle dalıp bir kompartmanda bir yere oturursan oh rahat, mutlusun. Değilse koridorlarda böyle düşme oturaklar vardır ya, yaylı böyle normalde koridorda duvara yapışık gibi durur oturma yeri. Şöyle hani sinema koltukları gibi sanki yani normalde dik duruyor.
Ha ha evet. Hı hı. Otobüs belediye otobüslerinde de çok özür dilerim şey var.
Şöyle
Öyle çekip oturup engellilerin için oturma koltukları var.
hmm.
Bildim ne demek istediğini.
Ben halkın bindiği şeylere binmediğim için bilmiyorum.
İşte o yüzden ben hemen araya söyleyeyim dedim hani bizi dinleyen halk arkadaşları evet.
Ha, tamam.
<laughs>
Koridorda onlar vardır 3-5 tane. Onları yakalarsan o da bir şanstır. Hani oh oturacak. Değilse ayakta. 4 saat falan sürerdi.
Hmm.
Ayakta ve bazen böyle işte bayram öncesi, tatil öncesi, sonrası falan gibi bildiğin Pakistan Hindistan treni.
Of.
Yani bir tek trenin üstünde kimse seyahat etmiyor ama içi <laughs> Paki. <laughs> Civi Pakistan.
Ay inanmıyorum. Ay evet evet. Güzeldi ya işte böyle insanoğlu kuş misali.
Yolculuk da güzeldi.
Evet.
Evet, bir oradan oraya. Güzel geçsin oradaki günlerin sağ salim de beraber. Babanla herhalde döneceksin zaten öyle demiştin bana da.
Evet, babamla beraber döneceğiz. Biraz burada yeğenlerim işte kız kardeşim, eniştemle biraz vakit geçireceğiz.
Hı hı. Kız kardeşi, eşi. Hı hı. Ne güzel, ne güzel. Peki. Dedin ki bugün yolculuğu konuşalım madem yola çıktım.
Evet, yolculuğu konuşalım. Aslında şöyle dedim, vardığımız yer değil, oraya varacağımız zaman, varmak için yaptığımız yolculuk önemli diye düşündüm.
Hmm.
Yoksa yolculuk hakkında çok konuşuruz. Metafor.
Metafor olarak.
Evet. Böyle.
Daha önce belki böyle bir kısaca bir dokunup geçmiştik benzer bir şeye bu konuya ama hani başta başına konuşmadık sanıyorum. Belki orada da bahsetmişimdir. Benim işte bir koçluk sayfam var zekieser.com.tr diye. Orada Steve Jobs'ın bir sözünü ben ana sayfada koymuştum.
Hı hı.
Ödül yolculuğun kendisidir diye.
Evet.
Ben de buna inanarak koydum tabii. Hani gerçekten bir yere varmak güzel bir şey tabii ki. Özellikle varmayı istediğim bir şey. Hani ne denir? Menzile ulaşmış olmak. Neresiyse orası.
Evet.
Hedefe varmış olmak. Ama varıncaya kadar geçen süre hatta vardığın zamana göre daha uzun sürüyor haliyle o geçen süre.
Sanırım o süreyi nasıl geçirdiğin çok önemli değil mi?
Tabii ki çok önemli. Şimdi mesela işte soruyor arkadaşlar işte ya dedim işte hani Boston'a gideceğim falan. İşte ne kadar sürüyor uçak? E dedim ki yani bir saat İstanbul'a gidiyorsun. İstanbul'da indiğin saatten bineceğin saat arasında bir 4 saat var. 4 saat bir kere bir orada bekliyorsun.
Hı hı,
Havaalanı zaten devasa. Oradan oraya koşturuyorsun falan. Sürekli bu arada kapıyı değiştirdiler.
hı hı,
Orada biraz sıkıntı yaşadım İstanbul'da.
hı hı.
Ondan sonra da dedim İstanbul'dan biniyorsun 9,5 saat sonra Boston'dasın. Öf 9,5 saat mi? Yapıyor. Dedim ki çok özür diliyorum dedim. Siz dedim buradan dedim Ankara'dan otobüse bindiğinizde Didim'e dedim kaç saatte gidiyorsunuz? E 11 saat.
Ha.
La oğlum ben dedim kıtaları aşıp dedi <laughs> okyanusu aşıp 9,5 saat. <laughs> Abartmayın o kadar dedim yani.
<laughs>
Ondan sonra ama böyle bir tanesi şey yaptı böyle. Aa çok doğru ya falan biz daha uzun gidiyoruz Türkiye içinde falan. <laughs> Yani çok uzun bazen yapacağımız yolculuk gözümüzü korkutuyor. Yani kendi kendimizi korkutabiliyoruz aslında da. O da ayrı bir hikaye.
Evet. Mesela işte metafor olarak dedik ya, bunu bir sürü yere uygulayabiliriz. Şimdi üniversite, yarın üniversite, bunu ne zaman kaydediyoruz?
Tabii tabii.
Cuma akşamı kaydediyoruz. Yarın üniversite sınavı var.
Evet.
Sınava girecek olanlara başarılar. Pazartesi yayınlandığı için umuyorum emeklerinin karşılığını fazla fazla almış olsunlar. Hani her birisi hakikaten uzun uzun uğraştı vesaire.
İnşallah.
İstediklerine ulaşmış olsun. Burada şimdi üniversite sınavına girdin ve istediğin bölümlerden bir tanesi de oldu ve oraya kaydını yaptırdın.
Hı hı.
Benim gibi böyle hukuku 4, 7 yılda bitirmediysen 4 yıllık bir üniversiteyse, yani lisanssa 4 yılda da oradasın.
Hı hı.
Şimdi ya bir an evvel bitireyim, mezun olayım da şu okul hayatı da bir bitsin de diye söyleyebilirsin. Ya bir dakika ya, 4 güzel yıl var önümde. İş hayatına girince bir daha böyle bir dönem yaşamayacağım. Hani
Evet.
bunu eğlenceli, verimli, geleceğe yönelik yatırımlı, arkadaş çevremi genişletici ya da pekiştirici, sorgulayıcı da geçirebilirsin.
Hı hı.
Üf, daha birinci sınıf bitti, önümde 3 yıl daha var. Ya 2 yıl oldu ama daha yarıya anca yaptım gibi kahır belayla da geçirebilirsin.
Evet yani tercih senin. Ya eziyet çekeceksin, çektireceksin kendine ya da Pollyanna <laughs> Pollyanna değil de tabii. Ya da güzel bir şekilde bunu ya zaten o yol bitecek bir şekilde.
Evet.
Ya biliyorsun biteceğini. Süreç gibi düşün. Hep onu da hep konuşuyoruz ya. Süreçler, iyi süreç de bitiyor. Kötü süreç de bitiyor. Sonuçta bitiyor ama. O yol da bitecek.
Bitiyor.
O 4 yılda bitecek. O işte atıyorum tıp okuyorsan o 6 yılda bitecek. Ama onu güzel hale getirebilmek, eziyet etmeden kendine daha keyifli hale getirebilmek senin elinde. Dolayısıyla ben şimdi arkadaşlarımın hani söylediklerini böyle takılıp böyle evet ya, yani neredeyse böyle 4 saat oradan 9 Zeki sen topla bu arada, oldu mu? Bir saat oradan 5,5 hakikaten toplayamadım. Şu 9,5 5,5 kaç yapıyor?
4, 5,5, 9 daha 14, 14,5 eder.
16 mı? 17 mi? Ha, 14,5 saat seyahat, yani seyahat ediyorsun.
14,5 eder.
Hiçbir şey yapmıyorsun. Bir şey üretmiyorsun. Bir şey yapmıyorsun.
Yapmıyorsun. Beklemekle geçiyor.
Şimdi desem ki aa evet ya tabii ya doğru söylüyorlar. Aa. Ben hep şöyle hazırlandım ya. Telefonuma kitapları indirdim. Yanıma bir not defteri aldım. Kalemimi aldım. Hani olur da belki uçakta bir şey yazıp çizmek istersem. Çünkü düşünsene 9,5 saatin var yani havada. O benim tercihim. Öf, ay sürekli saate bakıp ay ne zaman ineceğiz? Ay ne yapacağız? Eziyet eziyet kendime eziyet etmiş olurdum. Senin dediğin gibi okulu da eziyet etmeden kendinize bitirin.
Peki senin mesela geçmişte ya şimdiki aklım olsa o süreci daha keyifli geçiririm dediğin böyle bir sürecin oldu mu hiç?
Ya illaki olmuştur. Hani şu anda aklıma gelmiyor. Hani üniversite diyeceğim ama benim üniversitem gerçekten çok eğlenceli geçti.
Evet, bir kere anlatmıştın koridorları sabunlar sabun, ne o sıvı sabunlarla şey yapıp kaydırak yapmışsın.
<laughs> Sabunlu sular döküp kayıp. <laughs> Ta o bir tanesi şimdi başka öbürlerini anlatmadım.
<laughs> Oo.
Yani şey olabilir belki ama o zaman böyle bir farkındalığım ve tecrübem yoktu. Hani lise yıllarımı onu da işte Amerika'da okuduğum zaman hani çok çekingendim.
Hmm. Hmm. Sen.
Evet biz bunu konuşmuştuk galiba. Ben üniversitede açıldım kabak çiçeği misali.
Ha.
Böyle hiç kimsenin özellikle erkeklerin gözüne bakamazdım böyle hep yere bakardım.
Hmm.
Bir erkek benimle konuşacak diye ödüm kopardı falan. Yani düşünsene ben mesela hani keşke o zamanlar daha böyle aktif olsaydım. Daha işte böyle tiyatrodur, sanattır o tarz şeylere katılsaydım çok isterdim.
Hmm.
Yani o yolculuğum daha keyifli geçebilirdi. Ama bu farkındalığım yoktu bu yaşlardaki ya da üniversitedeki gibi. O var bir tek aklıma gelen.
Selin'i yetiştirirken peki işte 1 yaşında, 3 yaşında ilkokula başladı. İşte ortaokul.
Yok ya orada şey yapamayacağım. Hani belki daha erken boşanabilirdim.
<laughs>
<laughs> Tek hani süreçte kızım büyürken. Ama doğru zamanda boşanmışım herhalde. Hani her şeyin bir yeri ve zamanı vardır ya. Hani Selin'le yaptığımız yolculuk hani çok şükür inşallah daha güzel, uzun ve sağlıklı bir yolumuz vardır ikimizin de önünde.
Evet. İnşallah.
Yok hayır onunla ilgili bir şeyim yok. Pişmanlığım yok yani. Şunu tek şey dediğim gibi daha erken boşansaydım keşke o süreçte.
Hmm. Hmm.
Hani Selin'le başka şekilde vakit geçirebilirdik belki hani daha çok küçükken ama öyle yani çok şeyim yok. Peki senin var mı?
Geri dönüp baktığımda biraz çocuklarla ilgili var. Örneğin ya bir an evvel bir yürüse artık ya. Şimdi hala daha işte kundakta emekliyor falan.
Ya
İşte yürüdü. Ya biraz bir konuşmaya şöyle bir sohbet edebilsek, bir konuşsa ya filan. Agu bugu diyor hala. <laughs> İşte ya kendi yemeğini yese biz her seferinde yedirmeye çalışıyoruz.
Allah Allah.
İşte yiyor yemiyor vesaire vesaire böyle. Her seferinde şimdi baktığımda
Hı hı.
birkaç yıl sonrasının beklentisi, özlemi, arzusuyla büyütmüşüm onları.
Ha. Belki biraz böyle anları mı kaçırdın onların o hani hep ileriye odaklanarak.
Anları kaçırdığımı. Evet. Hani yolculuk metaforu dedik ya.
Evet.
Ben hep hani bir sonraki durak, bir sonraki varacağımız yer.
Evet.
Şimdi düz ovadan gidiyoruz. Ya biraz da şöyle bir yamaçlara sarsa da bir dağları görsek.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Dağlara varıyorsun ya amma da virajlı bu yol şöyle bir sakine ulaşsa falan. Tamam da <laughs> bir keyfini sür, bir etrafına bakın.
Değil mi? Evet.
Şimdiki aklım olsa konuşamadan ki agubugulardan çok daha fazla keyif almaya çalışırdım. Belki de hatta o yüzden de hani torunun çok farklı bir şey olduğunu söylüyor insanlar.
Doğru.
Belki evet, flashback mi ne derler böyle geriye dönüp evet sanki o keşkelerini onlar da uygulama şansı oluyor.
Geriye dönüş.
Ya ne güzel bak hani <laughs> emekliyor çok harika işte ne güzel <laughs> çok kelimeleri saçma sapan <laughs> kullanıyor falan gibi keyifle yapıyorlar.
Doğru doğru.
Hani Allah herkese nasip etsin tabii ben de istiyorum ayrıca.
Amin.
E, ama hani sanki hayat onlara ikinci bir şans veriyor.
Ay evet çok güzel olur.
Bak kendi çocuklarında kaçırdım bunu. Kaçırmayan da elbette ki vardır.
Evet. Aa doğru.
Değil mi?
Doğru. Doğru.
Bari bunu kaçırma bak hadi.
Aa.
Aa evet ya, hiç o açıdan bakmamışım. Ne kadar güzel bir bakış açısı.
Şimdi söylerken aklıma geldi.
Gerçekten hayat ebeveynlere ikinci bir şans veriyor torunlarıyla.
Evet.
Aa süper, çok hoşuma gitti bu benim.
Bu şey için de olabilir. Bazen mesela ikinci üniversite ben de bir ara düşünmüştüm. Hatta sen de düşünmüştün galiba ya işte sosyoloji mi okusam falan diye.
Evet. Hı hı.
Belki de ikinci üniversiteyi okuyanlara da bir şans daha veriyor. O zaman ne sınav stresi ne aman ne olacak peki demiyor belki de. <laughs> Torun torun gibi.
Hı hı. Evet ama o zaman sen şimdi bu torun gibi dedin ya, şimdi şöyle bir şey aklıma geldi. Şimdi bir çocuğun oluyor, sonra hayat sana ikinci bir şans daha veriyor. Hani bak, birinciyi yanlış büyüttün <laughs> çok fazla anda kalamadın, al sana ikinci çocuk diye olabilir mi?
Hı hı. <laughs> Al sana ikinci.
Öyle bir şey de olabilir yani.
Olabilir. Olabilir. Olabilir.
Bazılarına mesela 8 çocuk veriyor. O konuya hiç girmek istemiyorum ben. Onda başka bir şey var.
Girmiyorum. <laughs> Şeyin Ferhan Şensoy muydu? Şans kapıyı kırınca.
Öyle mi bilmiyorum.
Öyle bir filmi vardı galiba.
<laughs> Aynen.
Hani kapıyı vuruyor ya şans kapıyı kırıyor ama <laughs> öylesine başı belaya giriyor ki.
Evet. Evet.
Onun gibi.
Doğru.
Neden olmasın? Bazen bunu mesela şunun için de düşünebiliriz. Gayet normal bir hayatın vardı, bir hastalık geçirdin. Zor da bir hastalıktı. Sonra hastalığı yendin.
Evet.
İşte sana ikinci bir şans bak.
Doğru.
Orada göremediklerini gör, yaşayamadıklarını yaşa belki de, değil mi?
Evet. Evet. Yani bir yolculukta bir durağa geliyorsun işte mesela hastalandığında veya birinci çocuğun olduğunda, yani tadını çıkar diyor aslında.
Hı hı.
Ama çıkartamadığın zaman da insan dediğin gibi sonradan geriye dönüp baktığın zaman hani ya keşke öyle değil de daha çok işte keyif alsaydım, daha çok anda kalsaydım, daha çok vakit geçirseydim diyoruz.
Evet.
Evet, yolculuğu yaparken düşüncelerimiz olumlu olsun ve ona göre de hareket edelim.
Evet.
Farkına varalım işte hep ya al. Zeki ya, konu hep farkındalığa geliyor. Farkında mısın? <laughs>
<laughs> Hadi ya. Niye daha önce söylemedin?
Vallahi. Ya tüh ya. Tüh, şimdi fark ettim. <laughs> Evet. Evet.
Kayıtları yaparken şunun keyfine varsaydık. 300 küsürüncü oldu. Hala daha biz <laughs> yolculuğun tadına varamadık.
<laughs>
<laughs> Yok ya, keyifli.
Vallahi yok. Yani bu podcast yolculuğu benim için gerçekten çok güzel, çok keyifli. İyi ki başlamışız.
Evet.
İyi ki ben ısrarla erkek yanı demişim yani. <laughs>
<laughs>
Sen yanıma düşmüşsün yan koltuğuma.
Yan koltuğa.
<laughs>
Gayet keyifli. Hani şey olur ya bazen birinin bir sorununu dinlerken aa bir dakika ya bende de benzer var bak ben de şöyle yapabilirim diye kendine de bir takım çıkarımlar yapar ya insan.
Evet.
Podcastlerde de ben daha sonra düzenlemesini yaparken yeniden dinleyince aa evet ya bak ben bu yanlış düşünmemiştim diyorum.
Hı hı. Doğru.
Ya da senin sorduğun bir soru tabii ya neden öyle olmasın? Aa, falan diye böyle bir <laughs> aydınlanma geçirdiğimiz kendimize de oluyor.
Hı hı.
Öncelikle hani
Oluyor oluyor. Kesinlikle oluyor. Çok da güzel oluyor.
<laughs> oksijen maskesini önce kendimize sonra <laughs> yandakine.
Çok da güzel oluyor. Doğru.
Onun gibi ben de buradan hani çoğu geyik gibi geçiyor. Bazen insanlar ya ne kadar da gülüyorsunuz ya da çok da yüzeysel takılıyorsunuz, bir araştırıp gelmiyorsunuz gibi bazen şeyler de geliyordu. Olabilir. Hani sonuçta bu bir tarz, bu bir stil. Ama bu yolculuk bana da iyi geldi, sana da iyi geldiğini söylüyorsun.
Kesin. Çok doğru. Çok doğru bir şey. Dediğin gibi ben de çok şey yani bunu yaparken en başta kendime faydası olduğunu ben de gördüm. Senin de söylediğin gibi.
Dolayısıyla da o meşhur hani anda kalmak, mindfulness vesaire. Ya mevcutun şeyini bilmek ya. Mevlana'nın herhalde geçmiş geçti, geleceği de bilmiyoruz ama şu an hani cancağızım elimizde şu an var yani şu an var.
Doğru. Doğru.
Bu anı görmek, bu anın kıymetine varmak.
Evet. Bir de bu hani yolculuk sırasında yolculuk yaparken o gideceğin yere kadar o yoldaki heyecanı işte dedik ya hani güzel şeyler planlayın, güzel şeyler düşünerek çıkın.
Hı,
Anı biriktirmek çok önemli. Güzel anılarımız olsun yol nereye gidiyorsak o süreçte yaptığımız yolculukta. Çünkü yaşlandığımız zaman bizim elimizde sadece ve sadece anılarımız kalacak.
değil mi? Doğru.
O yüzden hani eğer keyfini çıkartırsan iyi anılar biriktirirsin. Keyfini çıkarmaz eziyet edersen kendine kötü anılar biriktirirsin. Hangisiyle yaşamak istiyorsun? Mutlu ve iyi anılarla mı? Zor ve kötü anılarla mı?
Evet.
Aslında bu kadar çok bu kadar nokta. Başka bir şey <laughs> diyemedim.
Nokta. Doğru doğru. Bir de şey gibi oluyor. Geçen nerede bir psikoloğun konuşmasındaydı galiba. Yani insanlar tatile gitmek, tatil planı yapıyor. İşte Temmuz'un 15 ile 20'si arasında gideyim işte Antalya'da.
O kadar sana anlam yüklüyor ki o tatile ve gideceğim, mutlu olacağım, harika geçecek.
Evet.
Şimdi öyle olunca ne oraya gidinceye kadar ki yol, ne orada geçirdiği zaman hani ya bugün de mutlu olmadım ama kalan 4 gün var orada kesin mutlu <laughs> olacağım falan. Sonra döndüğünde belki de ya sivrisinekler vardı, deniz de çok dalgalıydı falana geliyor. Oysa belki de gayet hani nötr bir şekilde ne diyeyim, beklentisiz bir şekilde gitsen orada belki de çok büyük keyif alacaksın.
Bir de insan kendisini çok fazla beklentiye soktuğu zaman Zeki, o bizim gene beyne geleceğim tabii ki. Birikiyor birikiyor ve bütün enerjini oraya harcıyorsun.
Eyvah,
Bak eyvah deme.
değil mi?
O bütün enerjini oraya harcıyorsun.
Ha, tamam.
Dolayısıyla oraya yolun vardığında bütün enerjin bitmiş oluyor. O kadar çok düşünmüşsün, o kadar çok kafanda kurmuşsun ki.
<laughs> Kesinlikle öyle. Oysa o gün deniz dalgalıysa belki de hava güzeldir ve dünkü kadar sıcak değildir. Belki de o gün denize pek giremedin ama bölgedeki tarihi yerleri gezdin ya da havuzla idare ettin gibi eminim zamanı güzel dolduracak başka faaliyetler de olmuştur. Niye sadece ona takılıp da mevcudu göremeyeyim ki? Görmekten kendimi engelleyeyim ki? İşte böyle Emel. Senin yolculuğunla başladık.
Evet, benim yolculuğumla başladık. <laughs> Bakalım.
Metafor yolculuğuyla <laughs>
Benzete benzete bir evire çevire umarım güzel bir bölüm çekmişizdir. Ben hatırlamıyorum ne söylediğimi bu arada birçok yerde. <laughs> Uyuyordum çünkü. <laughs>
seni dürtmek ve uyandırmaya çalışmakla geçti bölüm.
Değil mi?
Yok yok, gayet güzeldi.
<laughs> İnşallah.
Sen de uyum sağla, istirahat et.
İnşallah güzel.
Yine hafta içi senin de uygun olduğun bir zamanda bir kayıt yaparız. Tabii 7 saatlik saat farkı biraz zorlayabilir ama bir şekilde zaman bulacağız.
Evet. Buluruz buluruz, hallederiz.
Hallederiz.
Peki, o zaman kapatıyoruz.
Hı hı.
Bizlerle çıkmış olduğunuz bu yolculuğu umarım siz de çok beğeniyorsunuzdur. Güzel anılar biriktiriyorsunuzdur. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki sizler bizi dinliyorsunuz. Bizleri takip etmeye ve paylaşmaya devam ederseniz çok mutlu edersiniz. Instagram hesabımız Instagram @organikbeyinlerpodcast.
Yo, o değildi diyormuşum ben sana.
Falan. <laughs>
<laughs>
Ben size yo değil deyince ben böyle kaldım, bakıyorum ne diyorum diye.
Kaldım. <laughs> Gerçekten o olmayabilir mi acaba diye.
Bak beynim gerçekten uyuyor şu anda. Yani yarısı uyuyor. Hepsi komple uyumuyor ama her an her şeye inanabilirim ona göre.
Yarısı uyuyor. Tamam öyleyse.
Peki. Sizler bizim gerçekten yoldaşımızsınız. İyi ki varsınız. Sizleri seviyoruz. Eğer e-posta atmak isterseniz organikbeyinlerpodcast@gmail.com. Kendi web adresimiz de organikbeyinler.net. Haftaya görüşmek üzere. Emel'i daha canlı, iki gözü de açık, <laughs> ne dediğimi anlayan, <laughs>
Hey! Aşk olsun ya.
esprilerime sazan gibi atlamayıp da <laughs> şaka söylüyorum.
Ama iyi olmuyor mu böyle hafif böyle uykulu, hafif böyle şey dengesiz.
Çakır keyif gibi böyle. <laughs>
<laughs> Çakır gevek.
Gayet güzel. Her hali gayet güzel. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın Zekicim.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.